Selamlar. beş on bir Mayıs haftasının gün gün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. beş Mayıs pazartesi günü Ay Aslan Burcu'nda günümüze başlıyoruz. Merkür'le arasında tatlı bir e, etki var. Jüpiter'le de öyle. Koruması yüksek şekilde başlıyoruz haftaya ki bu tabii ki sevdiğimiz bir şey. Biraz daha sakinliğin olduğu bir hafta olduğunu söyleyebilirim bu haftanın. İlişkiler açısından e, tatlı, güzel görünümler var. Öte yandan bir şeyleri başlatmak istiyorsanız ay fazı da buna çok uygun olduğu için bir şeyleri başlatmak, harekete geçmek, görüşme yapmak, imza atmak, alım satım yapmak için de gayet uygun olduğunu söyleyebilirim. E, estetik işlemleri için ona keza kullanılabilir olduğunu söyleyebilirim pazartesi gününün. Genel haftanın konusuna bakarsak yine yöneticilerin, ünlü kişilerin, iktidar sahibi kişilerin oldukça aktif olacağını söyleyebilirim. E, akşamüstüye doğru geldiğimizde öğleden sonra Ay'la e, Uranüs arasındaki sert açıdan dolayı maalesef e, yine yer hareketliliklerine açık, ancak büyük bir şey beklemiyorum. Yer hareketliliklerine açık olduğunu söyleyebilirim. Ben bu görünümün yine ünlü kaybı da verebileceğini düşünmüştüm ki e, zaten bekleniyordu. Sırrı Süreyya e, Önder e, rahmetli oldu. Allah rahmet etsin diyorum. E, öte yandan koruma olarak gerçekten güçlü bir hafta olduğunu söyleyebilirim. İletişimin güçlü bir hafta, e, iletişim açısından güçlü bir hafta olduğunu söyleyebilirim. Bahsetmiştik zaten, bazı kişiler için gerçekten güzel aşk başlangıçlarının da yaşanacağı bir hafta olacaktır. Hafta geneli e, böyle çocuklar, ünlü kişiler, tanınmış kişiler, yöneticiler, bunlarla ilgili oldukça aktif bir hafta olduğunu yine söyleyebilirim. Açıklamalarıyla gündem yaratacaklarını söyleyebilirim. Para piyasaları oldukça hareketlidir. Altınla ilgili bu hafta e, kripto ile borsa ile ilgili ani hareketlerin olabileceğini söyleyebilirim. Tabii ki bunlar bir e, yatırım tavsiyesi değildir. Ev sahipleri, ev, kiracılık, taşınma ile ilgili, e, ev kredileri ile ilgili yine yeni yasalar, yeni gündemler olası. Sınır hareketlilikleri e, özellikle komşularımızda e, fazlaca olacaktır. Saat on altı ile yirmi iki kırk arasında ayımız boşlukta olacak pazar günü, pazartesi günü. Dolayısıyla akşamüstü trafiğine dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. altı, tabii ki beş Mayıs akşamı geleneksel bildiğimiz Hıdrellez. Ben her ikisini de de değerlendiriyorum. Geçtiğimiz hafta söylemiştim Hıdrellez'le ilgili. Ee, yine beş Mayıs haftası da zaten güzel. Ee, beş Mayıs, beş Mayıs akşamı da yapmak isterseniz Hıdrellez ritüellerinizi, dualarınızı yapabilirsiniz. altı Mayıs Salı gününe geldiğimiz zaman ayımız Başak Burcu'nda günümüze başlıyoruz. İlişkiler ve para piyasaları açısından beklenmedik olaylar yaşanabilecek bir e, pozisyonda. Plüton zaten retro hareketine başlıyor. E, Jüpiter Merkür arasındaki güzel açı haftaya yayıldığı için yine e, imza, anlaşma, sözleş-, sözleşme önemli görüşmeler için değerlendirilebilir. E, Şiron dediğimiz şifa aynı zamanda Yara da verir ama e, gez şeyle asteroidimizle Merkür'ümüz kavuşumda. Arkadaşlar söylediklerimiz bize yara da olabilir, şifa da olabilir. Doğruyu konuşmak, iyi konuşmak güzeldir. Doktora gitmek, tedaviye başlamak açısından kullanılabilir bir gün olduğunu söyleyebilirim. E, mide hassasiyeti, gıda zehirlenmelerine dikkat etmekte fayda vardır. yedi Mayıs e, Çarşamba gününe geldiğimiz zaman ayımızla Güneş arasında oldukça güzel tatlı bir açıyla başlıyoruz. Harekete geçmek için çok güzeldir. Yine tedaviye başlamak, doktor bulmak e, açısından güzel, şifa bulma açısından oldukça güzel. İkili ilişkiler açısından toparlayıcı bir gün olduğunu söyleyebilirim. Para piyasaları fırsat verebilir bu açıdan. Yine güzel temizlik yapmak, ruhumuzu temizlemek, evimizi temizlemek, arabamızı, ofisimizi temizlemek için yine uygundur. Ee, fazlalıklardan kurtulmak için değerlendirebilirsiniz ee, diyorum. sekizine geldiğimiz zaman <coughs> Perşembe gününe saat yediyi on geçe ile on buçuk arası, on buçuk arasında ayımız boşlukta olacak. Güney ay düğümüyle de kavuşum. Birazcık eski konulara takılma, eskiyle ilgili hesap kitap yapma durumları söz konusu olabilir. Ancak öte yandan geçmiş bir konuyla ilgili, geçmiş bir problemle ilgili çözüme dayalı güzel haber alabilme potansiyeli var. Ancak başlangıçla birlikte hem boşluk hem Satürn karşıtlığı biraz kısıtlama, blokaj, engelin fazla olacağı bir gün olduğunu söyleyebilirim. Perşembe öğleye kadar birazcık içsel huzursuzluk filan sıkıntı verebilir. Zira zaten saat on çeyrekten itibaren ayımız Terazi burcuna geçtiğinde hem Neptün'le hem Venüs'le karşıt açılar verecek. Bu da ne demek oluyor? E, aldanma, kandırılma, dolandırılma, dengesiz ruh hali, beklentinin yüksek olması ama karşılık görememe, ikili ilişkilerde özellikle yüksek beklentilerin cevap görememesi gibi durumlar söz konusu olabileceği için beklentimizi yüksek tutalım, e, düşük tutalım diyorum arkadaşlar. Ee, akşama doğru hatta bu karşıtlık daha da artacağı için ilişkiler açısından öğleden sonrasının biraz sıkıntılı olduğunu söyleyebilirim. Bence Perşembe günü çok hoşlanmadım Perşembe gününden arkadaşlar. E, dokuzu Cuma gününe geldiğimiz zaman, dokuz Mayıs Cuma gününe geldiğimiz zaman ayımız yine e, Terazi burcunda açılışımızı yapıyoruz. E, Mars'la arasında güzel bir etkileşim var. E, dolayısıyla yine harekete geçmek, e, enerjisel olarak e, istediklerimizi almak konusunda, derdimizi anlatmak konusunda kullanılabilir olduğunu söyleyebilirim e, Cuma gününün. E, kendimize güvenli, akılcı, cesur olabiliriz. E, öğleden sonra biraz kararsızlıklar, e, ne yapacağını bilememe, ikili ilişkilerde, ortaklıklarda biraz zorlanma e, olabilir. E, sakinliği korumak e, faydalıdır. Mantıklı hareket etmek, bel böbrek sorunları verebilir. E, öte yandan e, ev kazaları olur, spor kazaları olur. Dikkatli olmakta fayda var. Acele tavırlardan dolayı kazalara açıklık verebilir. Cumartesi gününe geldiğimiz zaman on Mayıs'a ayımız Jüpiter ile arasında çok güzel bir etkileşimden dolayı koruması yüksek bir gün olduğunu veriyor bize ki korumaya ihtiyacımız olan da bir gün gerçekten de.
Çünkü saat sabah dokuz on altıdan ta ki akşam yirmi üçe kadar ayımız boşlukta olacaktır. Cumartesi tüm gün boyunca Mars'ın da yirmi dokuz derece son derece Koç burcunda olmasından dolayı ne dediğimizi bilmediğimiz, agresif olduğumuz, duygularımızı çok abartılı ifade ettiğimiz, yanlış kelimeler kullanabildiğimiz, ani hareketler, kırıp dökme, bağırıp çağırma gibi öfke patlamalarının olabileceği, yıkıp geçeceğimiz, yakıp geçeceğimiz bir gün olduğunu söyleyebilirim. Cumartesi günü biraz agresif mod aktif olacaktır. Saat on beşte ayımız Koç burcundan çıkacak ve Boğa burcuna geçecek. Burası para piyasalarına bir hareketlilik verebilir. Bizi ise duygusal olarak o agresyondan alıp daha böyle yalnız kalacağımız, güven sorunları yaşayabileceğimiz bir konuma getirecektir. kırk kere düşüneceğimiz, takılı kalacağımız konuma getirecektir. Merkür'ün Boğa burcundaki yaklaşık üç buçuk dört hafta sürecek hareketi sırasında. on birine geldiğimiz zaman pazar günü Dolunay'dan bir gün öncesidir. Agresyon, gerginlik fazla olur. Zaten Ay Akrep Burcu'nda açılış yapıyor. Lilith'le bir kavuşumu var. Plüton'a sert açısı var ve devamında da Mars'a sert açısı olacak. Dolayısıyla kavga, dövüş, problem, baskı, manipülasyon, özellikle kadınlardan gelebilecek sıkıntılar. Kadınlar zaten dolunayda daha e, negatif enerjide olur. Ödem fazla olur. Bu dolunayın e, bir gün öncesinde de bu agresyon, e, kibir, kavga, dövüş fazla olabileceği için sakinliği koruyabilmek pazar günü çok kıymetlidir. Gerçekten e, kaş yapayım derken göz çıkarabiliriz. Merkür'de karşıt ne dediğimizi bilmediğimiz inatlaşmanın, kibrin, e, güven sorunları, kuşku, şüphe çok fazla olduğunu, bunun da ilişkilere zarar verebileceğini unutmamakta fayda olduğunu hatırlatmak istiyorum. Akşam saatleri daha da gergindir, çatışmalıdır. Lütfen pazar günü sakinliğimizi koruyalım diyorum. Umarım güzel bir hafta olur. Destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Müthiş bir hafta geçirmemizi diliyorum. Hepsi benim için çok kıymetli. Sağ olun, var olun. Beni Instagram ve YouTube kanalımdan takip edebilirsiniz. E, videolarımı paylaşırsanız, yorum yaparsanız, beğenirseniz, kaydederseniz bu destekleriniz de beni çok mutlu eder. Hepsi için çok çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.